Selamünaleyküm arkadaşlar. Bursa Kuş Pazarı'ndayız. Şimdi pazarın sonlarına doğru pazarda neler dönüyor birlikte göreceğiz. Şöyle bakalım.
Abi ya.
Ama tepe de uzun. Neden öyle?
Olsun tüyde şu an kuş.
Öyle mi?
Bak tüy sivri bak nasıl geliyor.
Şeytan tepe.
Abi güzel. Sen çok meraklısın kuşa.
Yakışıklı. Aldın mı kuşları?
Aa, evet.
Ne yaptın kuşları?
Orada.
Ha kafese koymuş. Güzel aferin sana. Dişisini kaçırmış bunun abi. Kardeş dişisini kaçırmış.
Hadi bakalım.
Ha. Kaç para bu?
Sana hediye ettiğimiz kuşlar nerede?
Orada.
Bunlar mı?
Evet.
Bunların hepsini bu kardeşimize biz hediye ettik.
Burada da var.
Sevindi. Burada da var değil mi? Sana bir kutu verdik lan.
Evet. Evet.
Bu hafta hiç alamadım dedi, üzülmüş.
Öbür hafta da alamadım abi.
Aa.
Indira Gandhi yapmış konuşmaları.
Bak çok kurnaz çocuk ha.
<laughs>
Öbür hafta da alamadım abi. Onu da alayım abi diyor. Peşin ver hepsini.
Lan o 10 tane kuş verdim hala istiyor.
Ersin Bey hayırlı işler.
Abi hayırlı işler.
İyi misin?
Postalar kaçar para abi?
Abi 30'ar lira, 50'şer lira öyle yürüyor gidiyor.
Sen hiç yokluk görmedin mi?
Görmedim.
O paraya kuş mu olur ya?
Maşallah alacak.
İnşallah. Doğru olsun sana. Yola gider mi?
Gider abi. Yola gider, yoldan gelir.
He. <laughs>
Gelir mi? Gider ama gelmez bence.
Gelir.
Gelir mi? Alıştırırsan gelir mi?
Denemesini yaparız.
Gel abi gel. Bakalım kutularda neler var. Kutularda da böyle
Nerede o? Bakabilir miyiz o kediye?
şeş kelebekler. Şeşlerin fiyatı nasıl yakışıklı? Şeşlerin fiyatı nasıl?
Gel.
Şeşler 60 lira.
60 lira.
Sen şişi bırak, burada kaplan var.
Kaplan var bak burada.
Sibirya kaplanı gel.
Saldırmaz değil mi?
Yok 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 yok.
Bu bir bak bak.
Gökhan düzgün tut oğlum.
Abi.
Oğlum bu ne lan?
Oha maşallah.
Tavşan mı bu? Ne bu ya? Eh koçum benim be.
İran değil mi bu?
İran İran.
İran çinçila.
Adam gibi lan bu.
Ha çiçila.
Erkek.
Çinçila.
Gökhan bu adam yer lan.
Kaç yaşında bu reis?
1 yaşında.
Harbi diyorum şuna bak şuna bak ya.
Bu 1 yaşında mı?
Bu 1 yaşındayken böyleyse 2 yaşındayken bilemiyorum yani.
Adamın dibi.
Benim 1 yaşında oğlum var. O bundan ufak. Bu nasıl bir kedi bu 1 yaşında?
Biraz tüy döküyor.
Kaldır kaldır hele bir bakayım. Kaldır hele kaldır. Faruk. Kaç para abi bu?
Ağır lan.
1000 lira abi.
Ortak olalım mı buna? He? Masraflar sende?
Erkek değil mi?
Erkek.
Dişi olaydı yazılırdık bak biz buna. Erkek ama sürekli şey yapıyor.
Ne yapıyor?
Bak iki yakışıklı bir karede bak.
Sağa sola. <laughs>
Bak iki yakışıklı bir karede.
Estağfurullah abi. Sen varken biz kimiz ya?
<laughs>
Senin kadar be.
Maşallah var hayvanın.
Faruk kadar mı?
Ağır bak 2,5 kilo var ha.
Müşteri çıkarsa sana döneceğiz abi. Fiyatı 1000 liraymış arkadaşlar.
Dayı oğlum. Başak gibi maşallah. Kaç para?
Aynı başı.
Kaç para? Hacı taksitle versene bana bunu.
Abi ellere bak ya oğlum.
Faruk götür evde beslersin sen bunu.
Ulan teyzem beni vurur be. <laughs>
Sana zor bakıyoruz bir de kendi
<laughs> Maşallah. Hayırlı işler. Kaç para Mardinlerin fiyatları? Şu arkadaki mesela çift tepe.
Abone takım 220 150 olur sonuna tutuyor.
Takımı 150. Maşallah güzel kuşlar. Araplar Isparta mı?
Abi uç buna avare çok hep avare yani. Abi hepsini komple komple düzeltelim abi hepsini.
Yakalama.
2, 4, 6, 8.
Yo yo video çekiyorum.
Ya video çekelim değil mi?
Lazım değil, fiyat soruyorum.
Tamam.
Kaçar para bunlar?
Abone 20, 30 tane size yani hepsini arasına topsan.
20-30 yem parası.
Ha en parası. Valla 20 kilo son 15 lira almıyor.
O da doğru. Hayırlı işlerin olsun.
Allah razı olsun abi.
Vay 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 vay. Kalaça ateş ediyor, dur.
Adam oynadı kaç.
Akkol. Maşallah. Maşallah. Geliyorum geliyorum. Aldım aldım, nasıl almadım? Hayırlı işlerin olsun. Maşallah. Bolca kelebek var ha. Gökhan.
Ahmetciğim hayırlı işler. Bu niye Ahmet?
Gökhan bir çift kuş alalım.
Tepesi nerede onun? Tepesi yok mu? Evde mi kalmış?
Maşallah.
Abi Türk sinemasının jönü. Yılların eski demediği jön. Dur be bir.
Dur kameradan kaçma, kameradan kaçma.
Yusuf abi. Hayır hayır dur be Yusuf abi bir şey yok gel. Jön abi harbi jön. Türk sinemasının eski demediği jönlerden.
Çekmiyorum, çekmiyorum seni.
Çekme çekme Yusuf abi.
Adamı ürküttün ya. Reis hayırlı işler. Bu niye ipe takılı?
Oyunu.
Oyunlu mu? Sal bakalım, var mı icraat? Hadi yapacak bir şeyler. Kaç para iptekinin fiyatı?
Tane 100 lira.
Tane 100 lira. Boyda takla atıyor, tane 100 lira. Beyazlar var. Süt beyazlar kaçar para?
Onlar takım 200 lira.
Takımı 200 lira. Heh, bunlar da meşhur olsun. Bir çift gümüş kuyruk var.
Çek çek. Kaç para gümüşler? Çok orijinalmiş bunlar.
Bunlar kaçar para? 500.
Hepsi mi? Abi şunlar Bosna bangoları. Bunlar çok özel. Bol paça oluyor. Çok bol paça oluyor bunlar.
Bosna bangoları.
Bosna.
Üsküp Bosna işte. Ben seviyorum Üsküp Bosna bizim kardeşimiz yani.
Verelim onları. Üsküpleri.
Abi biz bakıcıyız. <laughs> Şu an bakıyoruz. Niyetine göre gidelim.
Gökhan bak Beşiktaşlılar var. Adana var bir takım. Maşallah maşallah. Adanalar kaç para amca? Amcanın değilmiş. Tamam.
Arkadaşı bizim ya, aldı onları.
Aldı mı?
Adanaları satıyor 150 lira diyor.
150 lira çifti.
Aha.
O çakmaklı dişi vardı, onu satmış o.
Çok güzelmiş bak.
Hangini?
Onun çakmaklı dişi vardı, ben sabah gördüm. 3 tane gördüm.
Ama iki tane getirdi o ya.
Aynısı dişi vardı, bu üçüncüydü.
Bu Hollanda dişi mi?
Dişi.
Fiyatı nedir?
250 alıcıysan bir şey yaparım.
Maşallah.
Bak ne diyor?
Ferhat abi.
Bak ne diyor? 10 liradan kuş veriyorum diyor.
10 liradan kuş veriyorum abi. Yemek kilosu olmuş 10 liraya.
11 lira.
Yapma öyle şeyler.
Saygılar, YouTube'a selam.
Hadi bakalım, aleykümselam. Heyecanlı. Hayırlı işler yakışıklılar. Ha maşallah maşallah.
Abi kanalını takip ediyorum her gün.
Hadi bakalım, teşekkür ettik.
Abi kalanı ne?
Kanalımı takip edin.
Ne abi?
Beğenin, yorum yapın. Bilmiyorum hala.
Abi söyle.
Hobi Bahçesi Ferhat Öztürk.
Ne?
Ferhat Öztürk. Hobi Bahçesi.
Takip ederiz abi.
Hadi bakalım.
Neden yayınlarsın abi?
Hadi bakalım. Burada neler var?
Ferhat abi ya. Ferhat abi sudan ucuz kuş satıyorum ya. Sudan ucuz ver abi.
Sudan ucuz. Hadi bakalım.
10 lira ne ya? 10 lira kuş veriyorum abi.
Aferin o zaman sana. Hayırlı işler gençler. Evet evet, hayırlı işler. Hayırlı işler abim.
Sağ ol.
Bango'nun fiyatı ne kadar?
70 lira.
70 lira. Buradaki hünkâriler nasıl? Takım 300. Eyvallah. Bursalar var. Şöyle devam edelim yavaş yavaş.
Abim yardımcı olalım. Satışlar patladı abi. Elimizde Hollandaları var. Bak abi şurada çok güzel kapak posta var. Evet çay. Kuşlarımız var abi.
Şu lazım değil abi. Bizde de çok. Oo. Hayırlı işler abi.
Benim çekiyorsun abi.
Seni çekmeyeyim mi?
Çek abi.
Yakışıklı adamsın, çekeyim mi? Ne olacak?
Bak. Sana bak çok güzel kalem posta var.
Baktım.
Bak şunların güzelliğine bakar mısın?
Baktım. Faruk'cum bunlar kaçar para be?
Abi bunların takım fiyatı 1500 TL.
Bunları.
Tabii kalem postalar
Çubuklu.
çubuklu geçiyor. Bak bunda Hollandalar var abi. Takım fiyatı
Takım fiyatı?
Sana bu takım fiyatı abi 1000 lira. Uygun. Normalde 1500 arası değişiyor. Bak balonlarımız var burada. Bunların takım fiyatı 2500 TL.
Devam ediyoruz. Gel yakışıklı abi gel. Senin kuşlara da bakalım. Kelebeklerin fiyatları nasıl?
Takım 100 TL.
Takım 100 lira.
Aynen. 150 var, 200 var. Kuşuna göre değişiyor.
Kuşa göre değişiyor.
Aynen.
Burada süs kuşlarımız var. Var mı?
Anahtarı alabilir miyim?
Anahtar bende değil, Faruk'ta.
Abi anahtarı verir misin abi?
Tipin fiyatı ne kadar abi?
İpin fiyatı abi 70 TL.
70 TL, güzel bir tip. Maşallah.
Kendileri erkek oluyorlar.
Erkek yakışıklı.
Bunlar da piyasanın tuttuğu oriskiler.
O riski.
Yüksek uçucu. Orik'in bir uzun
Onların fiyatı nasıl abi?
takım 250.
Takım 250. Baya güzel kuşlar, ilgimi çekti. Hayırlı işlerin olsun abi.
Abi şunlara bakar mısın? Şunların güzelliğine bakar mısın bak?
Bakayım. Bakayım.
Şunlara bakar mısın abi? Oğlum basık perçin, basık perçin abi. Bak bu da çok güzel. Hatırlıyor musun? Bunları çekmiştik çocuğun elinde.
Evet. Sen aldın mı yoksa?
Bangolarımız. Bunları biz aldık, yardımcı olduk kardeşimize. Hanemize geçirdik. İşte bakalım başkaları hangisi.
Bunların fiyatı ne Faruk?
Abi takım fiyatı 1200 TL.
Mavilerin? 1200 TL.
Evet, takım fiyatı. Uygun şu an bu fiyat. Normalde dişi bulamayız. Yani o ayarda dişi çok nadir. Gel abi öyle bir şey yok. Benim en sevdiğim kuş modeli abi.
Danimarka sürümleri ne kadar?
Takım 1,5 abi.
Takım 1,5.
Şunu çeker misin abi?
Çekeyim.
Şu hayvandaki kaliteye bakar mısın?
O maşallah.
Erkek.
Bunun fiyatı nedir?
Bu 1500 TL Arabistan standartları abi. Gerçekten Arabistan standartları.
1500 lira.
Yani bu modelde aslında kuşlar nadir oluyor. Bulan da kaçırmasın.
Hadi bakalım.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürlerimi sundum.
Biz teşekkür ederiz abi.
Faruk Bey kardeşim.
Bebeği pazara yapıyorsun. Bebeği çeksen oradaki bebeği. Bebek benim pazara gelmiş.
Çekelim abi.
Arkadaşın çocuğu.
Maşallah.
Kanalı takip ediyorsun.
Allah bağışlasın.
En küçük takipçimiz de bu arkadaş.
Takipçimiz.
Bu da kuş görmeye mi gelmiş buraya? Maşallah sana. Maşallah sana.
Küçük kadar zaten o. En küçük takipçi bu.
Allah bağışlasın.
En küçük bu. Bir de bizim evde var.
Merhaba. Bu da abi.
Yakışıklı.
Bu da abi.
Yakışıklı.
Ablası oraya bak.
Sen pazara mı geldin? Güvercinleri sevdin mi?
Kuş hastasıyım. Hünkâr'a bakıyorum bize.
Bak kuşlara bakıyor. Bak aa.
Nereden? Seni Simayen tanıyorum ben ya.
Balıkesir merkezde de bu abi.
Bandırma'da oğlum oynuyor benim. Dün Bandırma'dayım ben maçta. Her hafta geliyorum Bandırma'ya.
Bize Bandırma'dan geliyor şimdi.
Şöyle gidelim. Hayırlı işler abim.
Senin ne işin var lan?
Maşallah. Nedir abi hünkârların fiyatları? Paralı bangoların.
Abi bu kurları 500 lira.
Evet.
Sümbüller 200 lira tane.
500-200.
Beyazlar takım 200 lira istiyoruz.
Balinalar var burada. Bunlar kaç para?
Balinalar da 200 lira.
Bunlar da 200 lira. Kara kafalar var.
Onlar da aynı 200 lira.
200 lira. Burada da Mardinler var. Adana'lar nasıl abi fiyat?
Adanalara takım 150 diyoruz abi.
Takım 150. Hayırlı işler. Burada da yine güzel kuşlar var. Sarıların fiyatları ne abi? Takım 500 lira. Sarı ozanlar. Bayağı güzeller.
Siyah rayberler kaç lira?
Abi siyahlar dişi, kırmızılar erkek.
Şöyle küpeliler var. Bangolar var. Faruk montu yırtacağım Faruk.
Faruk kocaman var. Paracık yerden geçmiyor.
Abi kendimi test ettim zayıflamış mıyım diye. Sigara bıraktı, kilo aldım. En küçük takipçin kaç aylık abi?
Dur, dur geleceğim. Geleceğim. Yakışıklı abi, hayırlı işler.
Sağ ol Ferhat abi, hoş geldiniz.
Hoş gördük. Nasıl bu hünkârların fiyatları?
Onlar 1500 lira abi.
1500 lira boğmalar.
Evet abi, yavru yumurta garanti takım hayvanlar. Siyahlar gene onlar 300 lira. Takım onlarda.
Siyah.
Yavrusu da yanında onların abi.
Siyahlar 300 lira, boğmalar 1500.
Diğerleri de tek olarak yuva kardeşi tekler var abi.
Mardinlerin fiyatları nasıl?
Onlar 35 lira 40 lira abi, öyle geçiyor.
35-40 arası. Kardeşim hayırlı işlerin olsun.
Sağ olasın Ferhat abi.
Boğmaları talep eden olursa arkadaşa ulaşabiliyoruz biz. Sıkıntı yok.
Yavru yumurta garanti hayvanlarda.
Hayırlı işlerin olsun kardeşim.
Sağ olasın Ferhat abi.
Arkadaşlarımız hem sağır hem dilsiz arkadaşlar ama bunlar da güvercine gönül vermiş. İyi de dönek bakıyorlar. Şimdi bunlarla bir anlaşmaya çalışalım bakalım ne satıyorlar, ne alıyorlar.
Ama bizden daha iyi anlıyorlar her şeyden.
Anlıyorlar kuşlarını Faruk.
10 numara anlıyorlar.
Anlıyorlar.
Nasıl?
Faruk. <laughs>
Selam söylüyorlar. Tabii anlayan herkes anlıyor.
Faruk sen kuşları göster abi dönekleri.
Çek abi. Yıllar dönek bakar kendileri.
Aynen.
<laughs> 30, 20-30 lira.
20-30 diyor.
Tane 20 lira, 30 lira.
Adam mı? Adam. Bu adam mı?
Hayırlı işler.
Her hafta buradalar. Arkadaşlarımız bunlar da kuşa gönül vermiş.
Gel bakalım. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam abi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Elhamdülillah. Nasıl kelebeklerin fiyatları?
Kelebekler 50 lira abi.
Tane 50 lira.
Evet abi.
Kara kafalar var.
Evet.
Çakal var.
Karanfil güzelmiş.
Karanfil var.
Karanfil erkek.
Gökhan da karanfil hastası.
Çok severim.
Ben de severim. Piyasada nadir bulunan kuşlardan.
Çok severim karanfili. Maşallah güzel bir
Bu yakışıklı da mı 50?
O da 50 olur abi. Ağzınızı ne açırsa bu size.
Yapma yanarız. <laughs>
Bu maviler Akhisar mı oluyor?
Evet, Akhisar'dan gelme onlar abi.
Bu sarı, bunlar değil mi? Alacalar hep Akhisar.
O da hep Akhisar onlar.
Dönüşlü kuşlar bunlar zaten. Akhisar'ın yerli kuşları değil mi abi bunlar?
Evet. Akhisar'da genellikle bu tarz kuşlar bakıyorlar yani.
Bunlar ama inanılmaz dönüş yapıyor. Yani girdi mi böyle pervane gibi.
Çok güzel evet. Bunlar bir de uçmaya korkuyorlar.
Dönüşten değil mi?
Tabii döndükleri için korkuyorlar yani.
Hayırlı işlerin olsun kardeşim.
Kolay gelsin abi.
Burada bangolar var.
Ahmet simitçimiz peşini bak bırakmıyor. Seni sevdi.
Kebapçı burada abi.
Hadi yapsana bir yap.
Hayırlı işler.
Simitçi. Simit.
Bir Faruk söyler misin simit? Evet.
Hangi simit abi? Abi simit yemiyor.
Susam bir kere.
Simit tamam.
Ben yerim, sen söyle.
Hamur işi.
He, sen söyle abi hadi.
Abi bir kere nasip olsun ya, bir simit söyle.
Abi bugün işler kesap yapma.
Paran nasip olsun de.
Kamerada yapma işler.
Vallahi ben yiyorum, sen mecbur vereceğim parasını abi.
Tamam abi. Yapacak bir şey.
Sen bir kendine mi Müslümansın?
Ne kaç para simit? Abi ekmek kaç para simit kaç para?
İndir tezgahı, indir. Bir kendine mi Müslüman? O bir taneyle kurtulamaz.
Abi.
Bütün pazara simit söyler adam.
Pazar bitti 10 lira 3 tane veriyor
<laughs>
Şöyle
mu?
Ha yanıklardan, aynen yanıklardan
yanıklardan bir tane de ben ayıklayayım. Heh.
Canın sağ olsun abi.
abi.
Hiç verme daha iyi.
Canı sağ olsun alayım. Bak senin simit normalde güzel oluyor abi sen.
Bak demin de beğenmiyordum, bak şimdi güzel oluyor burada.
Ama bir şey söyleyeyim mi bak bir dakika simidi beğenmedim dedim.
Dümen yapıyor simit. Simidi aldı ya.
Bak buraya geldim simit aldım.
Nimet beğenilmez mi ya?
Hayır öyle değil ama lezzetini abi adamın simidi yenecek gibi değildi ya. Sana kurban olayım ben.
Meşhur simitçi, yılların simitçisi.
Benim Çorumlu abim sana kurban olayım. Çorum'a selam olsun. <laughs>
Kahraman Çorumlu.
Kahraman Çorumu.
Çağrı kahraman Çorum.
Kahraman söylüyor.